Hop, hop. Tata!
Benim yavrum olabilir mi? Sanki bana benziyor. Oy, <laughs> çok tatlı, çok.
Üzgünüm koca burun. Bu yavru senin olamayacak kadar küçük. Senin yavrun daha büyük olmalı. Hop.
Ay.
<laughs>
Aa.
Bak! Ben balık bile değilim. Bu yavru benim olamaz.
Ay.
Bu yavrunun kimsesi yok sanırım.
Burası Bosfori. Biz Bosfori balıkları yavrularımızı asla bırakmayız.
Aa,
Ha? Aa.
bir sorunu var galiba.
Ay.
<laughs> Ay, oy, <laughs> bana bir şeyler oluyor. Ay.
Bu koku ondan mı geliyor?
Oh.
Peki ne yapacağız şimdi?
Kısa çöpü çeken altını değiştirir.
Ha? Olamaz. Bu başıma gelen en kötü şey.
Aa?
Oo, <laughs> çok değişik bir koku. Sen ne yiyorsun böyle? <laughs> Ay, ay, ay. İşte bu kadar. Ay, oh, bu işte tamam.
Yavru uyudu. Artık çok sessiz. Bence o da bizimle davete gelebilir.
Hadi gidelim.
<laughs>
Her balık yavru doğar, zamanla büyür oynar. Biz de küçüktük bir zamanlar, anneler anlatsınlar. Her balık yavru doğar, zamanla büyür oynar. Biz de küçüktük bir zamanlar, anneler anlatsınlar. Kucuk kukucuk sen çok tatlısın. Akucuk kukucuk biraz daha haylazsın. Akucuk kukucuk sen çok tatlısın. Akucuk kukucuk biraz daha haylazsın.